Merhaba sevgili arkadaşlar, ben İsmet Eroğlu. Bu videoda sizlere Instagram ile para kazanmak gerçekten mümkün mü? Mümkünse nasıl para kazanabiliriz? Bunları anlatmaya çalışacağım. İyi seyirler. Yıl 2016. Başta gençler olmak üzere neredeyse interneti kullanmadığımız gün yok. Daha güne başlarken, hatta uyanır uyanmaz akıllı telefonumuzu elimize almak ve internette surf yapmak günlük rutinimiz haline geldi. Peki tabiri caizse bağımlısı olduğumuz internet aleminden para kazanmak mümkün mü? Tabii ki bu soruyu geçiyorum. Çünkü çok genç yaşta gözümüzün önünde insanlar internet sayesinde hayal bile edemeyeceğimiz yerlere ulaştılar bile. Burada asıl sorulması gereken soru şu. İnternetten ben para kazanabilir miyim? Yani buradaki ben vurgusu çok önemli. Bu sorunun cevabını da ancak sen bilebilirsin. Ben size nasıl yapılacağını değil, zaten nasıl yapıldığını gösteriyorum. Önemli olan senin yapıp yapamayacağın. Yine de mümkün mü diye soruyorsan kesinlikle mümkün. Konumuza başlayalım artık. Instagram ile nasıl para kazanılır? İnternet denilince ilk akla gelen yerler sosyal medyalardır. Instagram ise sosyal medyaların başında geliyor. Sayılar ile konuşmak gerekirse Instagram kullanıcı sayısı 500 milyonun üzerindedir. Bu 500 milyon kişiden bazıları şimdi anlatacağım yolları kullanarak para kazanıyorlar zaten. Her gün bunları görüyor ve bunlara tanık oluyoruz. Peki neler yapıyorlar? Instagram'dan para kazananları gruplandıracak olursak iki tür iş metodu ortaya çıkıyor. 1. Reklam alarak Instagram hesabınızdan para kazanın. Instagram'da reklam yayınlamak için maalesef Google AdSense gibi kaliteli bir firma yok. Bırakın Instagram'da kaliteli reklam firmasını, hiçbir firma yok. Bu yüzden kendi müşterinizi kendi yöntemlerinizle bulmanız lazım. Instagram hesabınızda reklam aldığınızı video veya fotoğraflar ile belirterek işe başlayabilir ve daha sonra gelen müşterilerin reklamlarını yayınlayabilirsiniz. Ekranda görmüş olduğunuz hesabı inceleyebilirsiniz. Tamamen bu yola yönelik örnek teşkil etmekte. 2. Ürün satarak para kazanmak. Instagram hesabınızda ürün veya hizmet satarak para kazanabilirsiniz. Ve şu an bunun hiçbir vergisi yok. Yapmanız gereken sistematik çalışmak. Çünkü insanlar küçük çaplı, güven vermeyen yerlerden alışveriş yapmıyorlar. Bunun için kesinlikle insanlara güven vermelisiniz. Peki güveni nasıl sağlarız? Kural 1. Her iki metot içinde, yani ürün satacaksanız da reklamla para kazanacaksanız da takipçiniz fazla ve beğenileriniz yüksek olmalı ki insanlar size reklam versin ya da sizden ürün satın alsınlar. Anlayacağınız buradaki en kaba tabiri ile göz boyamak şart. Kural 2. Eğer ürünlerinizi satarak para kazanacaksanız e-ticaret siteniz olmalı ya da e-ticaret olmasa bile ürünlerinin tanıtımının yer aldığı bir siteniz olmalı. İnsanlara güven vermek için bu da şart. Kural 3. Hangi yolu izleyecekseniz izleyin, sistemli çalışın. Her gün içerik girin ve severek yapın. Kendinizi ne kadar geliştirirseniz o kadar kazanç elde edebilirsiniz.
Sonuç olarak artık Instagram'ın sadece yemek, hayvan veya çocuk fotoğraflarından ibaret olmadığını anlamışsınızdır. Doğru takipçilerle ve mesajlarla Instagram sizin için harika bir kazanma yeri olacaktır. İnternetten para kazanmak isteyenlere özel birbirinden güzel internetten para kazanma yollarını araştırmaya devam edeceğim. En etkili ve benim de kullandığım yöntem olan AdSense ile para kazanma yöntemi hakkında hazırlamış olduğum detaylı eğitimin serisini izlemek için ekrana tıklamanız yeterli. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer bu videodan memnun kaldıysanız ve bu kanalın büyümesine yardımcı olmak istiyorsanız sosyal medya başta olmak üzere videonun ve kanalın paylaşımlarını yapabilirsiniz. Unutmayın, birlikte güçlüyüz, birlikte büyüyoruz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.